Küçük bir dağ kasabasında gizemli cinayetlerin ardındaki sır perdesi yıllarca çözülemez kalmıştı. Derin ormanlarla çevrili kasabanın karanlık gecelerinde Ali adında bir genç dönüşüme uğrayarak kurt adama dönüşüyordu. Geceleri vahşi avlanışlarında insanları hedef alıyor. Korku ve dehşet kasabanın sakinlerini sarmalıyordu. Ancak cesur bir polis ekibi sonunda gerçeğin peşine düştü. İzleri takip ederek Ali'nin gizemli dönüşümünü keşfettiler. Bir gece ayın ışığı altında Ali kurt adam formundayken pusuya düşürüldü. Yakalanmasıyla birlikte kasabanın kabusu sona erdi. Artık insanlar rahat bir nefes alabilirdi. Ancak hikaye unutulmayacak, kasabanın karanlık gecelerinde Ali'nin hayaleti daima hatırlanacaktı. Korkunç adında yaşlı biri yaşarmış, hep çocukları takip eder ve yakalarmış, tüm kasaba ondan korkar uzak durmuş. O her gün kasabaya iner, pusuya yatar ve bir çocuğu tutar evine getirilmiş. Çocuklar çok korkar ama asla kaçamazlarmış. Bir gün aralarından biri kaçmayı başarmış, bu çocuğun adı Miş, kasabaya inmiş, polisleri çağırmış. Bu arada yaşlı adam fırında bir şeyler yapıyormuş. Polisler fark edip oradan uzaklaşmış. Evde on altı çocuk bulunmuş, evin etrafındaki ormanda ise yirmi beş tane ceset çıkmış. Yaşlı adam koşarak trene binip uzaklaşmış. Şu an nerededir, ne yapmaktadır kimse bilmiyor. Dışarıda dikkatli olmak lazım. Etrafınıza dikkatlice bakın ve beğendiyseniz abone olun. İki gelsin. İnsan yiyen yerli kabileler, genellikle izole edilmiş veya geçmişte izole edilmiş topluluklardır ve çoğunlukla Amazon yağmur ormanları gibi uzak bölgelerde yaşarlar. Ancak bu kabilelerin varlığına dair net kanıtlar bulunmamaktadır ve genellikle efsane, spekülasyon veya eski anlatılardan kaynaklanan bir mit olarak kabul edilirler. Modern zamanlarda insan yiyen kabilelerin varlığına dair somut kanıtlar bulunmamaktadır. Ancak antropologlar ve etnologlar, izole toplulukların varlığını ve bazılarının dış dünyadan izole bir şekilde yaşam sürdüğünü doğrulamışlardır. Zombiler klasik korku temasının popüler unsurlarından biridir. Genellikle virüs salgını, nükleer felaket ya da doğaüstü olaylar sonucu insanlar zombilere dönüşürler. Zombiler genellikle yavaş hareket etoburlar ve insan eti yiyen yaratıklar olarak tasvir edilirler. Popüler kültürde birçok film, dizi, kitap ve oyun zombi temalıdır ve insanların hayatta kalma mücadelelerini, toplumsal çöküşü ve insan doğasının sınırlarını keşfetmeye yönelik hikayeler içerirler. Zombiler, genellikle ölümden dönerek yaşayan ölüler olarak tasvir edilirler. Yaygın olarak bir virüs, radyasyon ya da başka bir tür salgın yoluyla insanoğlunun dönüşmesine bağlı olarak ortaya çıkarlar. Zombi hikayeleri, genellikle hayatta kalma mücadeleleri, toplumsal çöküş ve insanın dayanıklılığı gibi temaları işler. Popüler kültürde zombilerin yer aldığı birçok film, dizi, kitap ve video oyunu bulunmaktadır.